E Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Eyüp. Bugün Fenerbahçe'nin bitmemiş transferini bitiren Gabriel Souza'yı konuşacağız. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımızı izleyenlerin %99'u, evet, izleyenlerin %99'u henüz abone değilmiş. Sizlerden ricam abone olarak ücretsiz bir şekilde destek verirseniz çok mutlu edersiniz. Evet, ilk haberimiz Sayın Yağız Sabuncuoğlu'nun haberi. Fenerbahçe kadrosuna kattığı Gabriel Souza da Silva transferi için Vasco da Gama'ya 3,5 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. İki kulüp arasındaki imzalar atıldı. Ama şu şöyle bir şey. Muhtemelen ön protokol bu. Oyuncuyu gönderin, sağlık testinden geçirin protokolün imzasıdır. Yani direkt parayı göndermemişizdir diye umuyorum. Çünkü eğer parayı gönderdiysek Mia Zayt transferindeki dolandırılma olayından sonra en büyük vaka bu olur. Yine Yağız Sabuncuoğlu'nun haberi. İyi ki varsın Yağız diyelim buradan da. Çünkü biraz sonra başka bir örnek göstereceğim. Fenerbahçe'nin anlaşmaya vardığı Gabriel Souza'nın sağ bacağında sakatlık tespit edildi. Oyuncunun ameliyat olması gerekiyor. Eğer ameliyat olursa 8-10 ay sahalardan uzak kalacak. Fenerbahçe oyuncunun sözleşmesini sağlık kontrolünü geçemediği için iptal etme kararı aldı. Şöyle söyleyeyim, oyuncunun sağlık durumu bayağı bir yoğun. Hani bir ekspertiz var ya, shortslarda, reels'lerde karşımıza çıkıyor. Sağ ön arka çamurluk, sağ çamurluk, sağ arka bilmem ne çamurluk, tampon, mampon falan filan. Full. İnşallah fişini atmamışızdır iade etmek için. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Evet. Şimdi bu kimin haberi söylemeyeceğim. Ama çoğunuz bunu gördünüz. Şimdi haberi kovalamakla haberin sana gelmesi başka bir şey. Sana gelen her şeyi haber yaparsan araştırmadan bugün böyle kalırsın. Bu tweet'i silmek zorunda kalırsın. Fenerbahçe yatırım transferi olarak yaptığı Gabriel de Souza'yı çok uygun bir fiyata aldı. Doğru. Bonservis bedeli 3 milyon euronun altında. Hadi diyelim o da doğru. Vasco da Gama satılacağı için elindeki değerli oyuncuları elden çıkarıyor. Keşke değerli oyunculardan bir tanesini alsaymışız. Oyuncunun değerinin 10 milyon euro olduğunu ve bunun çok altına satıldığı için Brezilya ekibinin taraftarları tepkili. Yo, ben okudum. Çok da mutlular satıldığı için. Oyuncu 18 yaşında sakatlanmış ya, bak bu haberi yapıyorsun. Oyuncu 18 yaşında sakatlanmış. 2 sene sonra dönmüş futbola. 17 ay geçirmiş sakatlığı. Dönmüş, 10 milyon euro piyasa değeri var diyorsun. Değeri 10 milyon euro diyorsun. Hocam nasıl 10 milyon euro mesela? 10 milyon euro olsa Fenerbahçe bırakırlar mı? Hadi bıraktılar diyelim. Kartellerdi, Ekoti Çikotilerdi. Fenerbahçe'ye öyleyse rahat rahat salarlar mı 3 milyona? Herkes bir parça komisyon ister. Fenerbahçe, Mimovic ve Gabriel gibi proje transferine devam edecek. Uygun şartlarda bulduğu her oyuncuyu alıp gelişimi için kiralayacak. Gelelim şimdi bu konuya. Altınordu'nun altyapısı dağıldı biliyorsunuz. Ne dendi haberlerde bazı muhabirler? Ne dedi? Fenerbahçe Altınordu'nun altyapısındaki çoğu futbolcuyu aldı diye. Bugün Galatasaray 12 tane lisans çıkarttı genç futbolcular için. 12 tane lisans çıkarttı Galatasaray bugün Altınordu altyapısından gelen. Şimdi bir soru soruyorum. İki ihtimal var. Ya iyilerini Fenerbahçe aldı, geri kalanlar Galatasaray'a kaldı. Ya Galatasaray en kıymetlilerini aldı, gerisi Fenerbahçe'ye kaldı.
Ya durum çok vahim arkadaşlar. Durum çok vahim. Hani şöyle söyleyeyim. Şu bacaktaki muhtemelen çapraz bağ ameliyatı geçirmiş. Allah kimseye yaşatmasın. Hiçbir futbolcu hiçbir sakatlık vermesin. Şurada şöyle bir yarık var. İz var. Bir de işin garip yanı bu bacak da değil. Şu bacak sıkıntılı. Şu diz sıkıntılı. İşin daha da kötü kısmı futbolcu bunun farkına değil. Neyse futbolcu en azından moral olsun diye getirdik. 2 gün tatil yaptırdık. Gabriel da Silva'nın sözleşmesi iptal edildi. Oyuncu Brezilya'ya geri dönüyor. Güle güle. Demek ki fişini unutmamışız. Fişiyle beraber iade ettiğimiz için mutluyum. Bir de bu durum var. Zenit Fenerbahçe forması giyen Ognjen Mimovic'i sezon sonunda kiraladı. Zenit'in sağ beklerinin birisi çaprazı koparmış, birisi aşırı koparmış. İki sağ beki. Mimovic sürekli oynayacak. Bu Fenerbahçe için iyi bir şey. Evet. Oyuncu sol bacağından çapraz bağ ameliyatı geçirmiş ve 17 ay sahalardan uzak kalmış. Ameliyat olan bacağında bir problem tespit edilmedi. Diğer bacağında 8-10 aylık bir sakatlık var. Ameliyat durumu var. 17 ay. Yanlış anlaşılmasın. Çapraz bağ ameliyatı şöyle bir şey arkadaşlar. Allah kimseye yaşatmasın öncelikle onu söyleyeyim. Çok kötü. Aşille beraber benim en korktuğum sakatlıktır. Çapraz bağa gider. Ameliyat olursun. Dönüş süren 8 aydır. Bir sene yani sezonu kapatırsın da tekrar ayaklanman, hafif hafif koşulara başlaman 8 aydır. Bu oyuncu 17 ay sahalardan uzak kalmış. Neredeyse iki katından da fazla. Ya hiç mi düşünmediniz? Ya çıldırdığım nokta şu. Niye Brezilya'da herhangi bir hastanede önce bir ön sağlıktan geçirmiyorsun? Ön sağlık protokolünden geçirmiyorsun? Oyuncu bunu nasıl fark etmemiş? Aklım onu almıyor. Kimse mi size demiyor yahu alıyoruz ama bakın bu adamın sol bacağında böyle bir çizik var. Ameliyat izi var. Zaten bizim futbolcumuz, taraftarımız grip olan futbolcuya şey diyor. Kronik diyor. Bunu getirirsek ne yaşarız diye. Allah'tan Kasımpaşa'nın doktorları sağlam. Yani şu an muhtemelen bizim mevcut doktorlar bir ezogelin çorbaya, bir kemik suyu çorbasına hallederlerdi ama oh, neyse. Şimdi bir de birkaç bir şey daha göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Buraya kadar geldiyseniz, henüz abone değilseniz, abone olursanız çok rica ediyorum. Lütfen abone olunuz. Abonelik ücretsizdir. İzlemelerimiz, teveccühünüz için teşekkür ederim. Ama maalesef abonelik sayımız düşük. Bu kardeşinizi mutlu etmek için sadece ücretsiz bir şekilde abone olursanız beni mutlu edersiniz. Evet, durum bu. Malik Mahmut Abdülazim Redvan Abdülkader Galatasaray'da. 2015 doğumlu topçu. Mısır'da Salah'tan sonra yetişmiş en yetenekli isim deniliyor. Gözlemlerime göre bu çocuk bambaşka bir şey. Muhtemelen annesi henüz o kadar gözlemlememiştir. Daha 9 yaşında çocuk. Nasıl gözlemlemişler bilmiyorum. Salah'tan sonra diye. Galatasaray Filiz lisansını çıkartmış. Yani bakın.
Fenerbahçe son 2 yıldır bu transferlerden yapıyordu. Altyapıya bir sürü Afrika'dan topçu getiriyordu. Getirdiği topçulardan, futbolculardan birisi şu an Salzburg'da. Üst seviyede oynuyor. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde gol attı. Fenerbahçe'nin altyapısındaydı. TikTok çekiyordu geçen sene. 2 sene önce. Ya biz futbolculardan anlamıyoruz ya biz futboldan anlamıyoruz. Feyenoord reddetmişler. Var mı Fenerbahçe için bir şey? Trabzonspor'un oyuncudan ne beklediği önemli. Temple ve Geçen, evet, Trabzon'da bir tane transfer yapmış. Fenerbahçe'nin de bir tane Abdülgassim diye bir futbolcuya ilgisi vardı. Kayserispor, Reims. Hemen o haberi bulup geleyim size. Bulamadım. Gassime Yassine diye faslı bir futbolcu vardı. Fenerbahçe'nin ilgilendiği. O da olmadı. Şimdi Fenerbahçe yatırımlık transfer de yapamadı. Ya durum çok kötü arkadaşlar Fenerbahçe'de. Transferler bitmez diyoruz ama maalesef bugünkü yaşanan rezalet. Kemal rezalet. Ha bir de yeni stat yapma projeleri varmış akıllarında. Niye? 65 bin kişilik stat. Ben inanmadım. Önce gitsin akademiyi yapsın. Yani Sayın Başkan'ın bitirebildiği tek proje He for She. Başka hiçbir şey değil. Ne akademik şey yapabildi. Akademi tesisi kurabildi. Biliyorsunuz bir arazi kiralamıştı Fenerbahçe. Oraya yapacaktı. Yapamadı hala. Ondan sonra akustik vardı. Stadın akustik sistemi vardı. Yapılmadı. Ses sistemleri yapıldı sadece. Işık sistemleri yapıldı. Ki bunlar vaat değil zaten. Yenilendi. Bir de 65 bin kişilik statmış. Bak sen ya. Ben bu dolmayı yemem. Biz bu sene şampiyon olamazsak nasıl kalırız koltukta muhabbeti başlamış. Onun da adı stat projesi olmuş. Ben bu dolmayı yemem. Yiyenler varsa afiyet olsun ki taraftarın yiyeceğini zannetmiyorum artık. Taraftar bu tarz vaatlere doldu çünkü. Tok oldular, doydular. Yiyene afiyet olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olun. Abonelik ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.